Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on dokuz Mart Çarşamba İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün tek program var ve dokuz koşulu bir İstanbul programı var. Ee, güzel bir program ee, ama kolay yarışlar yok tabii ki. Her zaman söylüyorum, bunu ısrarla söylüyorum. Bazı arkadaşlar bazı yerleri kolay sanıyorlar. Ee, olabiliyor, kolay da geçiliyor ama her zaman için temkinli oynamakta fayda var. Temkinli oynamak için illa büyük oynamanız gerekmiyor arkadaşlar. E, riski biraz daha az seviyelere indirin. E, benim tavsiyem o. Ama ben daha evvel e, oyunlarımda nasıl bir yol çiziyordum? Genellikle e, baktığım zaman eğer gerçekten e, kazanacak, e, yani şu tek atayım dediğim bir ayak yoksa e, o zamanlar ben iki tekli oynuyordum. E, tabii bütçem onu el veriyordu. E, geri geldim dört tane <laughs> tekli oynadık. Beş tane tekli oynadığımız günler de olmuştu. E, en kalabalık iki yarışı seçerdim ben kendime. E, tuttuğum e, kazanmasını bekledim. E, oradaki atları tek atardım. Yani iki tane en kalabalık ayaklardan hangisi ise yani oraları tek atardım. Çünkü neden? E, buraya öbür türlü yedi sekiz tane at yazacağım. <laughs> En iyisi tek atayım, geçeyim derdim. Yani gelirse şansımı artık derdim. Çünkü her zaman dediğim gibi bilgi yeterli olmuyor. Biraz da şans, bayağı da bir şansa ihtiyacımız oluyor. Çünkü neden? Kalabalık yarış, e, trafik sıkışıklığı oluyor, önüne alt geliyor, bilmem ne oluyor, sprintine kalkamıyor veya tam bir şey yapacakken onu bozan birisi oluyor. Yani türlü türlü sebepler. Hani bu at yarışında gerçekten saymakla bitmeyecek kadar e, hani gelmemesi için gereken e, faktörler var. E, hani bazen bunu tek atıyoruz, e, üç at yazarız, atın üç tanesi tabelaya girmez. Yani o öyle bir şey yani. Çünkü neden? Muhakkak oluyor. Canlı sonuçlar bunlar. Hani o yüzden e, bu neden gelmedi, bu neden geldi sorusunun hani en basit cevabı bu arkadaşlar. Bakarsınız e, <laughs> öyle bir şeyler oluyor ki günlük güneşlik hava, e, hiç geliri olmayan at yağmur doğasına çıkmış gibi çıkıyorlar. Hani yağmur yağarsa şansı var. E bir bakıyorsunuz e, tam yarışın ortasında bir saat kala bir yağmur, bir sağanak. Ben bunu İzmir'de yaşadım çünkü. Allah dedik gitti, kuponlar gitti. Çünkü niye tek attığımız veya at yazdığımız atla e, çamur pisti eksik. Orada çamur pistte koşacak iki tane sıfır puanlı at var. E Allah dedik gitti. Yani oyun gitti artık. Yani gösteriyor. Çünkü bunu bilenler zaten çözebiliyor. E, o yüzden bazen kaderimize de razı çıkmak zorunda kalıyoruz. Çünkü orada artık müdahale etme durumumuz hiç yok. Bu maalesef e, başımıza çok geldi. E, sizler de muhakkak yaşamışsınızdır. Yani oluyor mu? Oluyor işte. Çünkü sonuçta e, bu beş vitesli araç, bunu beş ile gidelim, yüz seksen kilometre hızlı yapalım diye bir kural yok bu at yarışında. E, o maalesef e, öyle durumlar oluyor. O yüzden kesinlikle canınızı sıkmayın, canınızı üzmeyin. İnanın bu dünyaya her zaman gelmeyeceğiz. E, bunu neden söyledim? E, bugün çok çok sevdiğim bir yakınımı kaybettik. Bugün hatta e, cenazesindeydim. E, sabahleyin e, hiç ummadığım şekilde bir haberini aldım. E, oradaydım. Ben de Oraya gittim, üzüldüm yani gerçekten e, insanlar beklemiyor ama işte artık herkes yavaş yavaş sırasıyla gidiyor. Benim okul arkadaşlarım bile kaç tanesi kaybettik. Yani oluyor mu? Oluyor maalesef. E, sonuçta e, bir dünyada yaşıyoruz ve bu dünyada ömrümüzün sonuna kadar yer almayacağız arkadaşlar. O yüzden e, kimse kimsenin kalbini kırmadan e, keyfini alarak en azından bu oyunu oynuyorsanız keyfini alın. Hani cebinizi boşaltmayın. Şansımıza gelirse. Çünkü gerçekten şansa ihtiyacımız var. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.